Hizmetlerin çoktur bu aziz dine, hazırlık ederiz beklenen güne. Himmet eyle dönmeyelim biz düne, himmet eyle ne olur sultanım canım. Gavsı sensin biliriz bu zamanın, halifesi sensin Haydar Baba'nın, Şeyhi Bayram Hızır Ahmet Hoca'nın, himmet eyle ne olur sultanım canım. İstanbul güzelse senden dolayı, imdat eyle sileyim masivayı, senden öğrendik sevabı günahı, himmet eyle ne olur sultanım canım. Gavsı sensin biliriz bu zamanın, halifesi sensin Haydar Baba'nın, Şeyhi Bayram Hızır Ahmet Hoca'nın, himmet eyle ne olur sultanım canım. Şeyhimin nur akar güzel yüzünden, kademi sağlamdır Resul izinden, Mevlam ayırmasın dizin dibinden, himmet eyle ne olur sultanım canım. Kapından ayırma bu mücrim kulu, şeb tariktir bulamayız biz yolu, yolundur Nakşi'nin Halidi kolu, himmet eyle ne olur sultanım canım. İhvanına nazar eder yakarsın, nur misali gönüllere akarsın, düşecekken ellerinden tutarsın, himmet eyle ne olur sultanım canım. Medresen var dünyanın dört yanında, gezersin cihanı zikir anında, nazın vardır senin Allah katında, himmet eyle ne olur sultanım canım. Gavsı sensin biliriz bu zamanın, halifesi sensin Haydar Baba'nın, Şeyhi Bayram Hızır Ahmet Hoca'nın, himmet eyle ne olur sultanım canım. İstanbul güzelse senden dolayı, imdad eyle sileyim masivayı, senden öğrendik sevabı günahı, himmet eyle ne olur sultanım canım.